Merhaba.
Merhaba küçük adaş, buyur. Bu ne bu?
Arkadaşlarıma şeker götürüyorum.
Yoksa doğum günün mü var?
Onun gibi bir şey. Hepinize ikram edeceğim. Ama ne olduğunu sormayacaksınız. Annem öyle tembih etti.
Allah Allah, benim de şansım şekerden yana bugün. Kimi görsem elinde bir paket şeker var. Biraz evvel bakkal Hayri Bey'e uğradım, o da şeker ikram etti.
Bakkal Hayri Bey mi?
Ya?
Aramızda tabii.
Tabii, sen merak etme.
Ha, Ömer amca, benim kavan ne oldu?
Yapıyorum, öğleye hazır.
Biz de isteriz Ömer amca, biz de isteriz.
Peki, hepinize yaparım. Şimdi provaya yetişelim.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Efendim daha bizim sıramız gelmedi. Birazcık bahçeye gideyim mi?
Ya sıran gelirse?
Hemen koşar gelirim efendim.
Ah, peki. 1, 2, 1, 2.
Oldu mu? Verin bakayım.
Oldu. Al.
Her havayı çalan mı?
Çalmasını bilirsen tabii.
İzcilerin marşını da çalar mı?
Hepsini çalar ama öğrenirsen.
Ben izci marşını çalamıyorum, siz çalın.
Onu bilmem. Bak, dinle.
Ah, uyu ben de sana ninni diyeyim.
Sen bu ninniyi nereden biliyorsun?
Bana annem hep bu ninniyi söylerdi. Tabii küçükken, şimdi söylemiyor. Köyümüzde babam sağken.
Baban. Baban ölmüş mü senin?
Ya öyle. Öyle kuvvetliymiş ki onun gibi olayım diye annem beni Ömer diye çağırır.
Ahmet.
Ahmet ya, sen nereden biliyorsun?
Senin bir deden vardı değil mi?
Asıl dedemi mi soruyorsun? Annem hep söyler. Mestan dayı derlermiş memlekette. Biz dışarıdan gelmişiz Türkiye'ye.
Ahmet. Ahmet'im.
Geliyorum efendim, çok teşekkür ederim.
Müdür hanım sizi istiyor.
Şimdi telefon aldım. Bu zarfı acele Maarif Müdürlüğü'ne götüreceksiniz.
Bağışla efendim.
Hadi bugünlük bu kadar çocuklar.
Tamam çocuklar, paydos. Efendim, benim evim çok yakın. Ben gidebilir miyim?
Git ama dikkat et Ömer.
Peki efendim. Ah, ay! <laughs> Oh, bırakın beni, bırakın beni.
Olmaz, dizin yaralanmış. Gel bakayım.
Hayır, bırakın beni. Bırakın diyorum size. Bırakın.
Ömer nerede?
Evine gitti.
Ne o evlat?
Efendim, Ömer'in annesini görecektim de.
Bizim Nazlı'yı.
Evet, Nazlı Hanım'ı.
Buyur otur oğlum, şimdi gelir.
Affedersiniz. Nazlı Hanım'sınız değil mi? Buyurun.
Hemen arabaya binip gel. Çocuğunu ben kaçırdım, yoksa onu bir daha göremezsin. Bu şoförün bir şeyden haberi yok. Güzellikle gel, yoksa fena olur. Raşit, çocuk yanında mı?
Evet. Ömer isimli bir çocuk var. Demin getirdi.
Peki.
Doktor bey.
Buradayım Hayri Bey.
Ah, doktor bey şuraya bakın.
Nedir oğlum?
Az evvel Nazlı Hanım'ı gördüm. Bir minibüsle gidiyordu, bu kağıdı attı.
Allah Allah. Kim bu adam? Adı Raşit.
Raşit. Anladım. Koca bıyık derler ona. Alçağın biridir. Beyefendi, siz hemen polise telefon edersiniz değil mi?
Aa, tabii tabii.
Ben de geliyorum.
Hayri Bey, ben Ömer'in babasıyım.
Ne? Yani?
Yani Nazlı'nın da kocası.
Ya.
Ya.
Dayan gazla arkadaş. İşte bu arabadaydı.
Ömer! Ömer! Oğlum nerede? Oğlumu nereye götürdün?
Oğlum burada. Aksilik edersen gebertirim onu.
Alçak, ahlaksız, bu yaptığın yanına kalmayacak.
Hala mı? Hala mı dik kafalılık?
Sokulma bana. Oğlum nerede diyorum? Ömer nerede?
Gel buraya, gel.
Nazlı! Geldim Nazlım, geldim.
Ömer!
Nazlım.
Sen ha?
Evet, benim.
Ömer.
Evet. Ömer. Söyle, oğlum nerede? Nerede?
Anneciğim.
Yavrum. Ömer!
Nazlı!
Ömer!
Allah'a bin şükür kavuştum sizlere.
Bizi kurtarmaya geleceğini biliyordum Ömer amca.
Amca değil yavrum, baban.
Ha? Babam mı?
Hı.
Babacığım.
Yavrum. Oğlum aslanım. Aslanım.